Bugün seninle Almanya'ya nasıl geldin, bu süreç nasıl işledi, vatandaşlık alma süreci nasıl başladı, neden başladın? Öncesinde çünkü oturma iznine de başvurdun. Bu süreçte hatta senin uyuyamadığın akşamları hatırlıyorum. Gerçekten hiç kolay bir süreç değildi. O zaman bunların hepsinden sırayla tek tek bahsedelim.
Süper. O zaman ilk başta Almanya'ya nasıl geldiğimden bahsedeyim.
Aynen.
Almanya'ya iki bin on dokuzda geldim. Yüksek lisans yapmaya. Münih Teknik'te yaptım. Yüksek lisansa gelmek nispeten kolay Almanya'da. Özellikle kabul almak. Üniversiteye başvurduğum sıralarda Avrupa'daki diğer neredeyse tüm okullara da başvurdum. Birkaç okuldan kabul aldım ama Münih daha mantıklı geldi. En büyük nedeni de okurken bir yandan çalışabilip kendi paranı kazanabilmen. Bence çok büyük bir avantaj bu. O yüzden Münih'i tercih ettim. Yaklaşık bir iki sene, korona zamanında okudum iki sene. Okuduktan sonra bitirdim. Hamburg'da iş buldum. Hamburg'da bir buçuk sene falan çalıştım. Sonra Berlin'de iş buldum. Berlin'de şu an yaklaşık iki sene oldu. Hatta iki sene geçiyor Berlin'de. Bugün de
Yani toplamda ne kadar burada yaşıyorsun?
beş sene falan oldu. beş seneyi biraz geçiyor. iki bin yirmi dört Eylül'de, şu an Mart ayındayız. Eylül'de beş sene olmuştu. beş sene dört ay falan herhalde.
Güzel bir süre aslında. Yani bir vatandaş olmak için bence yeterince iyi bir süre.
E, katılıyorum.
Peki aslında o zaman en başa şöyle bir dönersek. Almanya'ya gelme sürecini bahsettin ama Almanya'ya gelme motivasyonun neydi? Neden buraya geldin?
Çok güzel bir soru. Yüksek lisans sadece. Özellikle Almanya olsun istemedim. Daha doğrusu özellikle Almanya isteğim yoktu. Almanya'ya bir nötrdüm.
Ama yurt dışına çıkma isteğim vardı.
Evet, yurt dışına çıkma isteğim vardı. Yani neresi olursa diye düşünüyordum. Amerika'yı biraz düşündüm ama çok pahalıydı. O yüzden onu biraz eledim. Kanada da aynı şekilde çok pahalıydı ve hani yüksek lisansı ya da lisansı araştıran insanlar bilir. Bir sürü sınava girmen gerekiyor. Onlar için de özel çalışmak istemedim. Ve aynı zamanda İngilizce yeterlilik de çok daha yüksekti Almanya'ya göre. Ben de sınırdan aslında İngilizce yeterlilikte sınırdan geldim. Öyle özellikle Almanya gibi bir isteğim yoktu ama yurt dışı vardı. Dediğim gibi bayağı bir okula başvurdum Avrupa'da. Avrupa'dakiler çünkü genelde nispeten daha ucuz veya bedava oluyor. T U M'dan kabul alınca Münih Teknik Üniversitesi'nden. Zaten en çok istediğim okul da oydu. Bu arada okul gayet hani bilinir. Sıralamalarda yüksek bir okul. Abi.
Dünya çapında sanırım ellinci.
Ya ilk ellilerde evet, özellikle bilgisayarda falan da ilk otuzlara gidiyor falan diye biliyordum da şu an en son kaç oldu bilmiyorum.
Evet. Hı hı.
İyi bir okuldu. Dediğim gibi de bir yandan da çalışabiliyordun. İnsanların çalışma izni oluyor aynı zamanda okurken. Ve İş bulmak da kolay.
O çok büyük bir artı.
Özellikle öğrenciyken. Mezun olunca bence bir tık daha zorlaşıyor ama öğrenciyken çok rahat iş bulup çalışmaya başlayabiliyorsun ve kazandığın para senin geçimini, ya tabii ki çok lüks yaşamıyorsun. Kendi evinde, merkezde bir yerde yaşamıyorsun tabii ki ama bir paylaşımlı evde, şehrin belki birazcık daha dışında güzel yaşatabiliyor seni öğrenciyken kazandığın para.
Evet. Kesinlikle. Hani kimsenin eline muhtaç olmuyorsun. Ne bileyim ailenden para almana gerek yok.
Evet. Evet.
Süper ultra zengin olmana falan hiç gerek yok. Gerçekten eğer üniversiteden mezun olduysan, belli bir puanla yakalıyorsan muhtemelen puanına bakıyorlardır diye düşünüyorum. Buraya başvurunu yapıp kabul aldıktan sonra gelip bir iş bulup buraya gerçekten gelip rahat rahat okuyabilirsin.
Katılıyorum, tavsiye ederim. İleriki programlarda daha derinlemesine de ineriz.
Aynen.
Üniversite hayatıdır, okuldur, yaşamdır. Münih'te bence yaşam da güzel. Özellikle üniversite okurken güzel, eğlenceli şey sunuyor Münih.
Canlı yani.
Münih.
Öğrenci şehri gibi biraz.
Münih bayağı öğrenci şehri. Çok değişik çevreler edinebilirsin. Bir de mesela dünyanın her tarafından geliyordu insanlar. Mesela ben okurken Amerika'dan vardı, Arjantin'den vardı, Avrupa'nın zaten dört bir yanından var. Hani Avrupa'yı saymıyorum bile.
Hı hı. Doğru.
Hindistan vardı, Çin vardı. Yani dünyanın her yerinden bir tomar insan vardı.
Evet. Evet. Onu ben de çok seviyorum ya. Hollanda da aynı şekildeydi. Yani benim okuduğum bölüm de İngilizceydi zaten. Özellikle İngilizce bölümler böyle oluyor. O zaman gelelim bu vatandaşlığa giden süreci aslında.
Süper.
Bu süreç aslında vatandaşlıkla başlamadı. Oturma izniyle, <laughs> oturma izniyle başladı.
Vatandaşlıkla başlamadı, evet. Evet.
Nasıl oldu? Ne zaman başladın?
Süper.
Oturma iznini alabildin mi? Nasıl gelişti bu süreç?
Güzel bir soru. Ben ilk başta şunu söyleyerek başlayayım. Benim aklımda vatandaşlık almak bu kadar erken yoktu. Ben şey diye düşünüyordum. Şimdi ben de şu an dediğim gibi Mart ayındayız. Mart iki bin yirmi beş. Haziran iki bin yirmi beşe kadar süren bir vizem vardı benim. Ve sınırsız oturma iznine başlıyorum ilk başta diye düşünüyordum. Sınırsız oturma izninde de hani o ülkede istediğin kadar kal. Sadece oy kullanamıyorsun. Vatandaşı değilsin. Ama rahat rahat iş değiştirebiliyorsun. İstediğin yere gidip istediğin gibi takılabiliyorsun şeyde, ülkede.
Sanırım tek kısıtlaması altı aydan fazla ülke dışında yaşamamalısın.
Evet, öyle bir öyle bir kısıtlaması var. Ben ilk başta onu alırım. Ondan sonra da artık hani vatandaşlık işinde bir ara başvururum. Çok da önemli değil diye düşünüyordum açıkçası.
Hı hı. Sanırım bir de şöyle düşünüyordun. Sınırsız oturma iznim olmadan vatandaşlığa başvuramam zannediyordun sanırım.
Ya bir de aklımda öyle bir şey vardı. Sırasıyla gitmek istedim. İlk önce sınırsız oturma izni alayım. Ondan sonra vatandaşlığa başvururum diye düşünüyordum. Ama hayat bunu yapmama izin vermedi.
Peki neden? Ne oldu?
En başa döneyim. Şimdi ben iki bin yirmi dört Mart ayında aslında sürece başladım. Şirketim bana bir firma önerdi. Sponsorum oldu aslında benim şirketim. İşte o diğer firmanın parasını falan ödedi. O firmayla ben, ya bu da bir şey, göç firması. Senin vize işlerini halleden bir göç firması.
Yardım ediyor sana yani.
Onunla başladım sürece. Ya bu arada şirket çok kötüydü. Yani o firma, göç firması inanılmaz kötü bir firmaydı. Hiç memnun değilim. Ama onunla başladık. Ben daha iyi olur diye düşünüyordum. Sonuçta profesyoneller, bir sürü insanın dosyalarını yapmışlar. Herhalde iyidir diye düşünüyordum ama rezalet bir firma çıktık.
Hı hı.
Ben kendim başvursaydım çok daha iyi olurdu bu arada. Hani bunu
Evet. Yani süreci çok daha yavaşlattı aslında, değil mi?
bence de çok daha yavaşlattı ve hiç yardımcı olmadılar. Yani dedim ki avukat tutalım dedim. Avukatınız var, kullanın, belki hızlandırır. Hiç oralı olmadılar. Yani neyse bunlara çok girmeyelim ama hiç memnun değildim yani o firmadan. Neyse Mart ayında sürece başladık. Haziran'da da bütün evrakları toplayıp başvuruyu yaptık sınırsız oturma izni için. Onda da en büyük evrak Einbürgerung Test diye bir sınav. Bu da otuz üç sorudan oluşan Almanya hakkında bir sınav. Bu sınava randevu almak için gidiyorsunuz. Randevuyu bir buçuk iki ay sonra alabiliyorsunuz. Yer yok. Yani sınavda yer olmadığı için bir buçuk iki ay sonra randevu alıyorsun. O gün içinde gidip sonra sınava giriyorsun. Bir buçuk iki ay sonra da sınav sonucun geliyor. Yani bir dört aylık süreç var. Yani dört aylık süreç.
Ya sadece bir belgeyi alabilmek için, bir sınav belgesine onu girip onu alabilmek için bu kadar bekliyorsun.
Evet. Evet, yani bir sınava girip sınav belgesini alabilmek için dört ay bekliyorsun. Velev ki sınavı geçemedin, hop bir dört ay daha. O yüzden biraz aslında bu da stres oluşturuyor. Sonra bir de Almanca belgesi var. Adam akıllı hiçbir kursa gitmedim <laughs> Almanca olarak.